Herkese merhaba. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugünkü ödevimizde bilgisayar grafik programlamaya giriş dersimizin 8x8'lik bir dama tahtasının ızgarasını yapacağız. Okul numaram da 2021 123 139. Ben Rüveyda Nur Işık. İlk önce bir raporumuza bakalım, inceleyelim birlikte. Şimdi raporumuzda giriş kısmımız şu şekilde. Ödev 1, ödev 2 ve ödev 3 şeklinde 3 tane ödevimiz var. Şimdi ödev 1'imizde 8x8 boyutlarında bir dama tahtası çizeceğiz ve bu süreç bir algoritma ile planlayıp devam ettireceğiz. Her çizgi içinde ayrı bir çizim komutu kullanılmayacak, tek bir metot ile yapılacak. Ödev 2, ikinci dama tahtasında her bir çizgi farklı renklerde ve farklı kalınlıklarda çizilecek. Ödev 3'de dama tahtası da siyah beyaz dolgular ile çizilmesini sağlamak. Ödev konusunun özetine bakacak olursak 8x8'lik bir dama tahtasını önce normal, sonra farklı renk ve kalınlıklarda çizgilerle ve dolgularla da en son algoritmik kodlarla yazmak. Problemin tanımlanması da şu şekilde. 8x8'lik bir dama tahtası 8 sıra ve 8 sütundan oluşuyor. Toplamda da 64 kareden meydana gelen bir oyun tahtamız. Bu dama tahtası iki oyuncu arasında oynanan bir strateji oyununun oynandığı bir alan. Oyuncular tahtanın üzerinde siyah ve beyaz taşlarla temsil edilmekte. İkinci olarak yöntem kısmımız var. Bu yöntem kısmımızda dediğimiz gibi tek bir metot ile bu işlemi gerçekleştireceğiz. Algoritmik bir kod kullanılarak. Kullandığımız program zaten Java. Bunda da dama tahtası çizimimizin son adımında da siyah beyaz dolgularla bir çıktı elde etmektir. Ödev konusuna ait teknolojilerin tanıtımı ve açıklanması da şu şekilde. Çeşitli teknolojiler kullanılıyor. Bunlardan bazıları şöyle sıralayabiliriz. Dijital dama tahtaları. Şimdi bu akıllı dama tahtaları hamleleri algılayabilen ve dijital olarak gösterebilen bir tahtalardır aslında. Bu tahtalar genellikle bir mobil uygulama ve bilgisayar ile senkronize olabiliyorlar. Oyuncu oyununu kaydedebiliyor, analiz edilebiliyor. İkincisi çevrim içi dama platformlarıdır. Bunlar da oyuncuların 8x8 dama tahtasında birbirleriyle oynamalarını sağlıyor. Bu platform genellikle farklı zorluk seviyeleri sunuyor ve oyuncuların dünya çapındaki diğer oyuncularla da eşleşmelerine izin veriyor.
Üçüncüsü sanal gerçeklik dama tahtaları. Sanal gerçeklik ortamlarında 8x8 dama oyunu deneyimlememizi sağlıyor. Bu gerçek bir tahta üzerinde oynamak yerine sanal bir ortamda rakiplerimizle karşılaşmamızı mümkün kılıyor. Dördüncüsü ve son olanı da arttırılmış gerçeklik uygulamaları. Bu da telefon veya tablet gibi cihazlarda çalışan arttırılmış gerçeklik uygulamaları. Gerçek bir dama tahtası ile birlikte kullanılarak oyun deneyimini geliştiriyoruz. Bu uygulamalar genellikle gerçek dünyadaki tahtayı algılıyor, üzerine ek bilgiler ekleyerek oyunu bize zenginleştiriyor. Bu teknolojilerin örnek kullanımları da şu şekilde sıralayabiliriz. Özellikle bu yapay zeka veya bilgisayar programlamasıyla dama oyununda oldukça bir yaygındır. Örnek verecek olursak oyun motorları ve algoritmaları. Dama oyununda yapay zeka geliştirmek için kullanılan birçok algoritma bulunuyor. Minimax, alfa, beta, pruning gibi algoritmalar bu yapay zeka tarafında hamlelerin seçiminde ve en iyi stratejiyi belirlemede kullanılabiliyor. Derin öğrenme ve sinir ağları. Bu da özellikle derin sinir ağları dama oyununda strateji geliştirmek için kullanılabilir. Mesela derin bir sinir ağı dama tahtasındaki durumu analiz edebilir. En uygun hamleleri tahmin etmek için önceki oyunlardan öğrendiği bilgileri kullanabiliriz. Ve takviyeli öğrenme var. Bu da dama oyununda da kullanılıyor. Ajanlar oyuncu hamlelerini taklit ederek veya kendi kendine oynayarak en iyi stratejileri öğrenebilir ve zamanı daha iyi hale getirebiliriz. Oyun simülasyonları ve veri madenciliği. Burada da büyük miktarda oyun verisi analiz edebiliriz. İşte hangi hamlelerin genellikle başarılı olduğu veya hangi durumlarda avantaj sağladığı gibi bilgiler elde edilebilir. Bu veriler de yeni stratejilerin geliştirilmesine yardımcı olabilir. Bu teknolojilere ait teorik tanımlamalar da şu şekilde. RFID yani radyo frekansı tanımlama tabanlı dama tahtası. Bu her dama parçasına yerleştirilmiş RFID etiketleri kullanarak tahta üzerindeki parçaların konumunu belirleyen ve bu bilgileri dijital bir platformda gösteren bir sistemdir. Akıllı dama tahtası entegre sensörler kullanarak tahtadaki hareketleri algılayan ve bu bilgileri akıllı bir uygulama veya bilgisayar aracılığıyla kaydeden, gösteren, analiz eden dama tahtasıdır.
Makine görüşü destekli dama platformları. Bu da kamera sistemleri veya görüntü işleme algoritmaları kullanarak dama tahtasındaki konumları algılayıp dijital bir ortamda gösteren sistemlerdir. Otomatik dama tahtası da bilgisayar kontrolü altında olan ve yapay zeka ile donatılmış tahtalar. Bu oyuncularda oyun oynanabilir, hamleleri analiz edilebilir ve önerilerde bulunabilir. Bu tanımlamalar, bu yaptığım tanımlamaların hepsi teknolojilerin altında yatan prensipleri ve kullanılan özel teknolojik yaklaşımları açıklamaktadır. Şimdi ilk önce kodumu göstereyim ben. Birinci ödevimi. Şimdi ödev birim dediğimiz gibi çizgilerimizi oluşturmaktı. Şimdi ödev 1 diye bir class'ımızı oluşturduk. JFrame'den extend ettik. Daha sonra bir metot init UI diye bir metot kurduk. Burada new surface adında ekledik ve set title, pencerenin başlığını checkerboard dama tahtası olarak bulduk. Sonra set size, bu da pencerenin boyutunu belirliyor. Bu da width genişliğim 440, height boyut yüksekliğinde 460 olarak yazdık. Sonra set location relative to, bunu biz null olarak tanımladık. Pencerenin konumunu ayarlıyor aslında. Null olarak ayarlandığında pencere ekranının ortasına gelecek şekilde konumlandırıyor. Set default close operation, işte jframe.exit on close dediğimiz şeyde pencerenin kapatılma davranışını belirliyor. Ve bu dediğimiz jframe exit on close kullanıcı pencereyi kapattığında programın da sonlandırılmasını sağlıyor. Buraları yaptık. Daha sonra public bir main'in içinde override edip public void run şeklinde bir metot tanımlayıp buradan da işte ödev 1, ödev ve new olarak tanımlayıp ödev nokta set visible true dedik. Bu da oluşturulan pencereyi görünür hale getirmemizi sağladı. Bu surface şu şekilde private integer square size, yani biz buna kare boyutunu ben 50 olarak girdim. Daha sonra burası paint component sınıfım. Paint component sınıfımda resimin kalemimi elime aldım, çiziyorum. Çizilen kısımda.
Burada draw checkerboard olarak yine bir metot tanımladık. Burada da g2d.set color color back olarak çizgilerin siyah olarak tanımlanmasını sağladık. Daha sonra bir for döngüsü açtık. Bu for döngüsünü i'yi 10'dan başlattık. I küçük eşittir 410 dedik. Ve i'yi de i artı 50 kadar arttırdık. Ve g2d.drawLine dedik. DrawLine'da çizgilerimizi çizen komutumuz. G2 drawLine dedik. X1'e 10 virgül i, x2'ye de 410 virgül i yaptık. Bu bizim yatay çizgileri çizmemizi sağladı. G2D nokta drawLine i virgül y1 değerim 10 i virgül y2 değerimi de 410 yazdık ve dikey çizgilerimizi de yapmış olduk aslında. Daha sonra public dimension get preferred size. Bu da bu metotta dimension sınıfından bir örnek oluşturuyor, örnek döndürüyor. Bu örnekte bileşenin istenen genişliğini ve yükseklik değerlerini içeriyor. İşte burada return new dimension, dimension sınıfından bir örnek döndürdü bize. Genişliğim 8 çarpı işte karenin boyutu virgül height yüksekliğim yani 8 çarpı karenin boyutunu olarak aldık. Şimdi ben bunu bir çalıştırayım, görelim ödev 1'i. Bekliyorum. Biraz yavaşladım. Bekliyorum şu anda. Kusuruma bakmayın.
Evet, checkerboard olarak tanımlamıştım. Adım bu şekilde geldi. Dediğim gibi yatay ve düşey çizgilerimi 8x8 dama tahtasında olduğu gibi 64 tane kareyi bana elde edip getirdi ve bu şekilde göstermiş oldum. Birinci ödevim bu şekildeydi. Şunu bir kapatayım. İkinci ödevimde de hemen başlayayım. İşte public class ödev 2 olarak biz class açıp extend ettik JFrame'den. Daha sonra set title, dediğim gibi yine başlığımızı checkerboard yaptık. Ve ben bunların genişliğini 450, yüksekliğini 460 verdim. Yine null tanımladık. Yine exist on close yaptık. Ve main sınıfımız, main şeyimizin, metodumuzun içerisinde tekrardan yine bu şekilde tanımlamış olduk. Yani bu kısım çok fazla değişmedi. Yine surface kısmına extend ettik. J panelden extend ettik. Şimdi burada da do drawing için metodu içerisinde yazı yazıyorum. Yazdığım şeylerde random rnd eşittir new random. Bu rastgele sayılar üretmek için ben bu tanımlamayı kullandık. Daha sonra Graphics 2D, G2D, Graphics 2D G'yi aldım ve daha sonra for döngüsü açtım. Bu for döngüsünde i'yi 10'dan başlattım. İ küçük eşittir 410 dedim. İ artı 50'yi de i'ye atamış oldum. Ve burada G2'de set stroke gibi işte new basic stroke, rnd next integer şeklinde bir şey tanımladık. Mesela bound değerinde de biz buna 10 dedik. Bu tanımladığımız şey bizim çizgi kalınlığını rastgele olarak belirlemedi. 10 yazdık. Yani set stroke şeklinde set stroke yani çizgi kalınlığımızı ayarlamadı. G2'de set paint, bu da çizecek ama new color rnd next integer, rnd işte rastgeleydi. Next integer yaptık, bound 255 dedik. Virgül bu color'ları belirliyor. İşte rnd next integer 255 virgül rnd nokta next integer 255 yazdık. Ve bu bize çizgi rengini rastgele olarak belirliyor. G2D nokta drawline, bu da bizim dediğimiz gibi drawline çizgi çizme olarak kullanılan komutum. X1 değerime 10 virgül i virgül 410 virgül i şeklinde olarak tanımladık. İ'yi 10'dan başlatmıştık. İ 410 ile eşit veya küçük olana kadar devam edecek. Ve bu da yatay çizgimi çizdi.
Daha sonra set stroke ile g2d.set stroke ile yine kalınlığımı belirledim. G2d.set paint ile yine rastgele olarak renklerini belirledim. Çizgi rengini. Ve yine g2d.drawline bu sefer y dikkat edersek y ekseni yani yüksekliğimi yani dikey çizgimi çizdi. I virgül 10 virgül i virgül 410 yaptık ve paint component olarak da resmimizi çizdik. Şimdi ödev 2'yi çalıştırıyorum. Bakalım. Pardon, buradan çalıştırmayacaktım. Şuradan çalıştırıyorum. <clears throat> Evet, bize her seferinde rastgele hem kalınlıkta hem de renkleri farklı olarak bize 8x8 bir dama tahtasını elde etmiş oluyoruz. Mesela tekrardan çalıştırayım. Hem renklerin farklılığını görmüş olacağız hem de kalınlıkların farklı olduğunu göreceğiz. Burada mesela çok ince, işte çok kalın renklerde zaten yine değişmiş oldu. Çünkü rastgele tanımladım. Rastgele tanımladığım için benim hem rengim hem de kalınlığım değişmiş oldu. Ödev 2 de bu şekilde. Şöyle geldim. Yine class'ını tanımladım ödev 3 olarak. JFrame'den extend ettik. Title başlığımızı verdik. Set size boyutunu, penceremin boyutunu belirledim. Daha sonra main olarak main metodu içerisinde yine bunları tanımlamalarımızı yaptık. Daha sonra Surface'den yine extend, JPanel'den extend ettik. Ve do drawing metodu içerisinde şunları yaptık. Dedik ki g2d nokta set paint, paint çiz demek. Paint çiz color black. Color nokta black yaptık. Siyah renk olarak biz bunu çizmesini sağlıyoruz. Ve integer gibi bir değer tanımlayıp a dedik ve a'ya da 10 verdik. Bir for döngüsü açtık. Bu for döngüsü integer i'yi 10'dan başlatıyor. I küçüktür 410 ve i'ye 50 ekliyorum ve i değerini atıyorum. Daha sonra tekrardan bir for döngüsü açıyorum. Diyorum ki bu sefer integer j dedim. Bu j değerim a'ya eşit olarak başlıyor. Yani 10 ile başlıyor. J küçük eşittir 360. J artı 100'e j'yi bu sefer tekrardan atıyoruz. G2d.fill rectangle dediğimiz yer j virgül i virgül 50 virgül 50. Bu fill rectangle komutu bize dikdörtgenleri çiziyor. Width genişliğim 50, height genişliğim 50. Yani width genişliğim pardon 50, yüksekliğim 50 olarak yaptık. Başlangıç x ve y koordinatları j ve i ile belirleniyor. 50, 50, 50 çarpı 50 boyutunda da kareler oluşturmuş bulunuyorum.
Daha sonra şurada if döngüsü açıyorum. If döngüsümün içerisinde A 10'a eşit mi? A 60'a eşit mi? Else diyorum, A 10'a eşit mi gibi. Yani her bir satırın başlangıç noktasını ben değiştirmiş oluyorum. Ve sonra for döngüsü tekrardan açıyorum. Ve G2D nokta draw line. Yani kale çiziyoruz, draw line çiziyor. 10 virgül i virgül 410 virgül i. Bu da yatay çizgileri çiziyordu çünkü x ekseninde dikkat edersek x1, x2'leri aldım. Yatay çizgileri çiziyor. Her biri 10'dan 410'a kadar olan yatayda çizgiler çizdiriyor bana. Daha sonra g2d nokta drawline diyerek i virgül 10 virgül i virgül 410 yaptık. Bu da y ekseni, y1, y2 yaptık. Bu da demek ki dikey çizgileri çiziyor diyebiliriz. G2d nokta drawline komutum benim çizgi komutum, çizgilerimi çizen komut. Buradaki fill rectangle'da dikdörtgen çiziyor. Yine burada overwrite edip paint component kalemimizi elimize aldık, çizimimizi yaptık. Ödevi çalıştıralım. Bir dama tahtamızı görelim. Siyah beyaz şeklinde. <clears throat> Burada da siyah beyaz şeklinde 8 x 8'lik bir dama tahtası oluşturmuş olduk. Dediğimiz gibi boyutlarını verdik. Checkerboard title başlığını verdik. Bu şekilde siyah beyaz olarak ayarlamış olduk. Ödevi üçümüz de bu şekilde. Raporuma geliyorum. Şimdi raporumda şöyle bir kısaca tekrar ediyorum. Birinci ödevim için dama sonuç kısmına geldim. Bu sonuç kısmında dama tahtasını bir JFrame yani pencere oluşturuyorum. Boyutunu, konumunu, varsayılan kapatma işlemini ayarlayan bir Java kod parçacığına benzetiyorum. Surface çerçeveye işte dama tahtası gibi bir şey oluşturmak için özel bir sınıf, bir bileşen ekliyor. <coughs> Yöntem init UI bu JFrame'in temel kullanıcı arayüzü bileşenlerini ve yapılandırmalarını ayarlamaktan sorumlu. Şimdi görünür olacak şekilde main kısmı bunu ayarlıyor ve bunu kullanarak başlatıyor. Burada birinci ödevin çıktısını verdim. Bu şekilde. Buradaki küçük bir kod, birinci ödevin kod ekranını paylaştım. İkinci ödevde de random olarak tanımlamıştık. Bu rastgele değerler üretmek için bir random nesnesi oluşturuyordu.
Grafikte zaten Graphics 2D, 2D olarak grafikleri elde ediyorduk. Bu da daha gelişmiş çizim özelliklerine erişmek için sağlanan Graphics nesnesini Graphics 2D'ye dönüştürüyor. For döngüsüyle birlikte yapmıştık. 50'lik adımlarla 10'dan 410'a kadar yineliyorum ve hem yatay hem de dikey yönler için çizgiler oluşturuyorum. Yatay çizgileri çizmek için set stroke aldım. Basic stroke kullanarak rastgele bir komut çizgi kalınlığını ayarladım. Sonra set paint ile RGB dediğimiz red, green, blue değerlerini kullanarak rastgele bir renk ayarladık. Draw line yatay çizgileri çizdi. Sonra dikey çizgilere geldik. Yine aynı şekilde set stroke ile yine rastgele çizgi kalınlığını ayarladık. Ve yine set paint ile rastgele RGB, red, green, blue değerlerini kullanarak rastgele renk ayarlamış olduk. İkinci ödevin çıktısı da bu şekilde. İkinci ödevin kod ekranı da bu şekilde. Üçüncü ödev için de dediğimiz gibi yine Graphics 2D olarak gelişmiş çizim işlevlerine izin vermek için Graphics nesneyi Graphics 2D'ye çevirdik. <coughs> Set Paint Color Black dedik ve çizim rengini siyah olarak ayarladık. Kare olarak kare çizimine gelirsek de siyah karelerden oluşan bir ızgara oluşturmak için iki iç içe döngüden yararlandık. Bir dış döngümüz vardı, i olarak kullandığımız, bir iç döngümüz vardı, j olarak kullandığımız. İ'de, yani dış döngüde, for'da dış döngümde 50'lik bir adımda 10'dan 410'a kadar y koordinatlarını boyunca yineledik. İç döngüde de j, bu da x koordinatı boyunca kareleri çizmemi sağladı. Şimdi bir alternatif desen oluşturmak için de farklı x uzaklıklarından, yani A'ya 10 verdim. Başladı, A'ya 60 verdim. Bu da olabilir. Yani farklı uzunluklardan başlattık. Daha sonra fill rectangle ile 50'ye 50 piksel boyutunda içi dolu dikdörtgenler çizdi. Dediğim gibi fill rectangle dikdörtgen çiziyordum. Kareleri çizdikten sonra da G2D.drawLine ile 410'dan i noktasına yatay çizgiler çizerek satırlarımı oluşturdum. G2 drawLine ile de i'ye 10'dan i'ye 410'a dikey çizgiler çizerek sütunlarımı bu sefer oluşturdum. Yöntem olarak da do drawing kullandık. Bu yöntemde de alternatif siyah kareler ve ızgara çizgileri çizerek bir ızgara desenini oluşturduk.
Izgara düzenini oluşturmak için iç içe geçmiş döngüler kullanıldı ve karelerin her satırda değişmesi sağlandı. Burada da üçüncü ödevin ekran çıktısı bu şekilde gösterildi. Ve üçüncü ödevinde kod ekranı bu şekilde paylaşmış oldum. Burada da yararlandığım kaynakları belirttim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.